Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni video ile karşınızdayım. Bu videomuzda mikro kurtlarımı, grendel kurtlarımı göstereceğim size. Ee, bilmeyen arkadaşlar için canlı yem e, satışım var. Grendel kurdu, mikro kurt, su piresi, sirke kurdu. Bunları e, satışını yapıyorum arkadaşlar. Bunlar ne işe yarar? Balıklarınızı hızlı boylandırır. Yavrularınız varsa hızlı büyütür. E, hızlı üremelerini tetikler. Yani hızlı bir şekilde balıklarınızı boylandırıp üretebilirsiniz. Çünkü canlı yemler yüksek protein içerdiği için balıklarınızı çok hızlı bir şekilde boylandıracaktır. Şu şekilde mikro kurtlarımı havalandırmaya çıkardım. Bunların her birine mikro kurt kültürüm var. Şöyle hatta yeni aldığım saklama kabı var bir tane. Bunda mikro kurt var. Aynı saklanma kabı da buradaki grendel kurtlarını aldım. Şöyle mikro kurt nasıl bir kurttur? Bunları size göstereyim. Arkadaşlar şöyle bakın. Kımıl kımıl zaten e, kamerada bu dalgalanma gözüküyordur. Buradaki bu kıpırdayanların hepsi birer mikro kurt. Kültür gerçekten çok güzel çoğaldı. E, bu kültürden almak isteyenler bana Instagram hesabımdan şu an e, D M yoluyla Salih Semiz alt tire, e, pardon Salih alt tire S M Z sıfır yedi kullanıcı ismiyle zaten ekrana koyacağım. Oradaki e, kullanıcı ismiyle bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Bakın kıpır kıpır mikro kurtlar hepsi e, cap canlı bir şekilde sizlere yolluyorum. Hatta grendel kurtlarını da size göstereyim. Burada sirke kurtları var. Sirke kurtları telefonda pek belli olmuyor. O yüzden henüz onları çekecek kameram yok. Telefonum iyi olmasına rağmen telefonum henüz onları tam anlamıyla göstermiyor. Burada yeni kendime oluşturduğum bir kültür var. Büyük bir kaba ayarladım. Şöyle bakın. Bu e, bir grendel kurt kültürü. Bu şekilde birçok kabın içinde mikro kurdu ve grendel kurt besliyorum. Bahçede ise arkadaşlar su piresi var. Şunları şöyle koyayım. Hasat ettiğim mikro kurtları balıklarımıza vereceğiz. Bunları sizlere yolluyorum. Çok cüzi miktarda. Şimdi burada hasat yaptım ben. Şu şekilde. Şimdi bunları burada tabii ki göremezsiniz. Diş fırçasını diş fırçasıyla hasat ediyorum. Şimdi hep beraber bunları nasıl yiyorlar göreceksiniz. Bakın arkadaşlar.
Tabii bu şimdi görükmüyor. Ee, çok küçük bir kurt olduğu için. Bakın. Bunların hepsi mikro kurt arkadaşlar. Bakın mikro kurtları balıklar nasıl iştahla yiyorlar. Şimdi bu kurtlar aşağı doğru süzüldükçe buradaki koridoras, cüce vatozlar, karidesler de yiyecek. Henüz e, e, dibe tam oturmadı. Bakın nasıl iştahla e, lepistesler, canlı doğuranlar bunları topluyor. Buradaki balıklarımıza da verelim. Ben canlı yem çıkardıktan sonra şöyle bakın. Buradaki bitkilerin arasına da çok yoğun miktarda sıkıyorum. Çünkü e, burada yavrular var. Yavrular mevcut. Yavrular da e, bunlardan nasiplensin tabii ki. Yavrulara zaten e, bu canlı yemleri veriyoruz. Bakın nasıl topladıklarını görüyorsunuz. Yani benim balığım bu canlı yemi yer mi diye şüpheniz kalmasın. Her balık bu canlı yemi yer. Özellikle canlı doğuran besliyorsanız lepistes, moli, kılıç kuyruk, cüce vatoz, ee, Japon balığı, beta, koridoras, yani aklınıza gelebilecek tüm balıklar bu canlı yemleri yiyor. Bakın şöyle kıpır kıpır kurtları balıklarımız afiyetle yemekte. Hani yemez diye falan korkmayın. Hepsi yer arkadaşlar. Özellikle e, lepistes gibi, işte moli gibi balıklar çok şiddetli bir şekilde çok seviyor bu yemleri. Yani siz de bunları alarak çok kolay bir şekilde büyütüp balıklarınıza e, servis yapabilirsiniz. Gerçekten çok cüzi miktarda, bakımı, üretimi de basit. Yani bir süt, bir ekmekle bunları üretebiliyorsunuz. Bu canlı yemleri. Bilginiz olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu kısa bir video oldu biliyorum. Sadece göstermek için kısa bir video çekmek istedim. Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.